hukuk güvenliği içinde yaşamasını engelledi. Bu eksiklik toplumda derin bir adalet boşluğu yarattı. Adaletsizliğin doğurduğu bu boşluk yalnızca kayıp yakınları gibi ağır hak ihlallerine maruz kalan kesimleri değil, tüm toplumu derinden etkiledi. Çünkü adaletin olmadığı yerde toplumun güven, huzur ve barış içinde yaşama hakkı da kayboldu. Bu boşluğun kapanması, açılan yaraların onarılması ancak adaletin sağlanması ile mümkündür. Cezasızlığın sona erdiği, haklının korunduğu bir düzen yalnızca güven duygusunu yeniden inşa etmekle kalmaz, aynı zamanda gelecek nesiller için de daha sağlam ve adil bir temel oluşturur. 1065. Haftamızda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin mevcut delilleri yeterli bularak oy birliğiyle mahkumiyet kararı verdiği, ancak iç hukukta kovuşturma aşamasına dahi gelmeyen, sonuçsuz bırakılan Mehmet Ertak dosyasıyla bir kez daha kamuoyu karşısındayız. 32 yaşındaki 4 çocuk babası Mehmet Ertak, Şırnak'a bağlı Rezuk mezrasında yaşıyordu. Bölgedeki bir kömür ocağında işçi olarak çalışan Ertak, daha önce iki kez gözaltına alınmış ve ağır işkence gördükten sonra serbest bırakılmıştı. Ertak ve aynı iş yerinde çalışan 3 akrabası 18 Ağustos 1992 tarihinde işten eve dönmek üzere yola çıktı. Bindikleri araç kontrol noktasında resmi giyimli polislerce durduruldu. Kimlik kontrolünün ardından Mehmet Ertak gözaltına alınarak Şırnak Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Burada gözaltına alındığına dair tutanak tutuldu. Ancak emniyete başvuran ailesine gözaltına alınmadığı söylendi. Baba İsmail Ertak bunun üzerine savcılığa başvurdu. 3 kişi Mehmet Ertak'ın gözaltına alındığını, 6 kişi ise işkence edilirken gördüğünü tanıklıkla doğruladı. Olay soru önergeleriyle meclis gündemine taşındı. Fakat aile tüm tanıklara, belgelere ve delillere rağmen her başvuruda inkarla karşılaştı.
1997 yılında JITEM personeli Murat İpek, kamuoyuna da yansıyan itiraflarında Mehmet Ertak'ı Şırnak Emniyet Müdürü Necati Altuntaş ve Terörle Mücadele Şube Müdürü Mehmet Kaplan'ın emriyle öldürüp gömdük dedi. Ayrıca yaptıkları tüm infazların dönemin OHAL valisi Ünal Erkan'ın bilgisi dahilinde gerçekleştiğini açıkladı. Tüm başvuruları sonuçsuz kalan aile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurdu. Ancak Mehmet Ertak'ın ailesini AİHM'de savunmaya hazırlanan avukat Tahir Elçi'nin bürosu polis tarafından basıldı. Dava dosyalarına el konuldu. Gözaltına alınan Tahir Elçi kötü muameleye ve işkenceye maruz kaldı. Buna rağmen tüm tehdit ve baskılara karşı AİHM başvurusu gerçekleştirildi. AİHM, mevcut delillerin Mehmet Ertak'ın gözaltına alınıp işkence sonucu öldüğünü hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde kanıtladığına hükmetti. Mehmet Ertak'ın ölümünden hükümetin sorumlu olduğu, buna devlet görevlilerinin neden olduğu kararını vererek Türkiye'yi yaşam hakkını ihlalden oy birliğiyle mahkum etti. Mehmet Ertak'ın gözaltında kaybedilişinin 32. yılında adli ve siyasi makamları bir kez daha göreve çağırıyoruz. Mehmet Ertak dosyasında inkara ve cezasızlığa son verin. AİHM kararını uygulayın. Mehmet Ertak'ın gözaltında işkenceyle öldürülmesi ve bedeninin kaybedilmesiyle ilgili etkin bir soruşturma ve kovuşturma yürütme sorumluluğunuzu yerine getirin. Kaç yıl geçerse geçsin, Mehmet Ertak için, tüm gözaltında kayıplarımız için ve Tahir Elçi için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.